Bugün sizlerle birlikte Mad Out'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte Mad Out'ta yeni bir araba bölümündeyiz arkadaşlar. Şimdi bu arabamızın öncelikle içine bir binelim. Bu arada arkadaşlar şu anda radyo çalıyor. Radyoyu kapatacağım öncelikle bir. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle sizden abone olmanızı ve like atmanızı isteyeceğim. Çünkü kanalımız büyümek evresine geldi. Yani artık büyümeli. Durmadan video atıyoruz ve çok büyük bir zaman geçti. Bu yüzden aboneliğe ve like'lara gömçürürseniz bizi çok sevindirmiş olursunuz. Emeklerimizin boşa gitmediğini böylelikle anlarız arkadaşlar. Şimdi videomuza devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi Mad Out'ta bugün normal bir gün geçirmek istiyorum. Fazla aksiyona girmeyeceğim. Arabamızı kullanacağız ve şehirde bir yerlere sürmeye başlayacağız arkadaşlar. Şimdi bu araba lüks bir araba olduğu için biraz hız yapabiliriz. Yani onu da hoş görürsünüz inşallah. Şimdi etrafta böylece araba süreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi hızlı bir şekilde arabamızı kullanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, profesyonel bir araba sürücüsü olduğumu biliyorsunuzdur ya da bilmiyorsunuzdur. Diğer videolardan görebilirsiniz. Allah belanı versin. Demin ne diyordum ben? Neyse arkadaşlar, boş verin demin dediğim. Arabayı bir kontrol edelim ya. Arabaya ne oldu? Umarım çok bir şey olmamıştır. Arkadaşlar arabanın ağzına sıçılmış. Yuh! Bu kadar polis mi olur lan etrafta? Birazcık temizleyelim. İyi ki bu aksiyon olmayacak dedim ha. Evet arkadaşlar, millete durmadan sıktım ve polisler geliyor şu anda üzerime. Yani bir polisi indirdik. İkinci polisi de indiriyorum. Kim sıkıyor lan bana? Sen kimsin oğlum? Bu arada arkadaşlar oyun kastı birazcık, o yüzden grafikleri birazcık düşürmek istiyorum. Hemen grafiklere gelelim ve faster bakalım faster nasıl.
Fast ve Faster arasında çok bir fark yok ama yine de grafik yükseleceğinden eminim. Grafik diyorum ya, FPS. Lan yürüyün bir gidin. Arabayı patlatacaklar şerefsizler ya. Vurmasana öç. Arabayı kıracak şerefsizler ya. Sür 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 gidelim, sür kaçalım ya buradan. Arkadaşlar, etrafı şerefsiz bastı bir anda. Allah belanı versin. Hoşça kal dostum. Adamı çok pis ezdik ya. Acıdım herife. Allah belanı versin. Girdik lan arkadaşlar, bildiğiniz girdik. Arabayla Allah belanızı versin. Luna Park'a dalacağım, başka çarem yok. Buradan girebilir miyim? Giremem. Araba patlayacak galiba. Patladı mı lan? Yeni bir araba sipariş edelim şimdi. Hemen açıl lan. Arkadaşlar, kaçış moduna geçtik bu şu andan itibaren. Luna Park'ın içinde psycholog yapacağım azıcık ama yine de kaçabilmemiz için buna mecburum. Polisi ezmeyeceğim. Zaten yeterince yıldız aldık. Neyse, kaçtık kaçtık. Lan karı ezileceksin. Sonra parasını biz ödeyeceğiz. Bedelini ya, parasını neydi? Allah belanı versin, Allah belanı versin. Fena girdik arkadaşlar. Arabada kapı falan kalmadı lan. Neyse arkadaşlar, şimdi bu bomb magneti atıyorum bunun üzerine ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Hoşçakalın.